arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Türk oğlundan yeni paylaşım geldi ben de bu paylaşımı kanalımda sizlerden video halinde yayınlıyorum yayınlamaya da devam edeceğim umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videomu kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar Hoşça kalın. かわもっとかわい。<music>